E-ticaret dünyasında rekabet her geçen gün artıyor. Google Ads, bu rekabette öne çıkmanızı sağlayacak güçlü bir araçtır. Google Ads ile doğru müşterilere ulaşın. Hedef kitlelerinize yönelik reklamlar, potansiyel müşterilerinizi tam olarak ihtiyaç duydukları anda yakalamanızı sağlar. Google Ads, reklamlarınızı özelleştirmenize olanak tanır. Ürünlerinizi ve hizmetlerinizi öne çıkaran kampanyalar oluşturabilir, farklı müşteri segmentlerine özel teklifler sunabilirsiniz. Bu sayede dönüşüm oranlarınızı artırabilirsiniz. Performans ölçümü ve optimizasyon araçları, reklam kampanyalarınızın başarısını analiz etmenize yardımcı olur. Hangi reklamların daha etkili olduğunu görerek bütçenizi en verimli şekilde kullanabilirsiniz. Google Ads, markanızın online görünürlüğünü artırır. Arama sonuçlarında üst sıralarda yer almak, e-ticaret sitenize daha fazla trafik çeker ve marka bilinirliğinizi güçlendirir. Sonuç olarak, Google Ads, e-ticaret işletmenizin büyümesi için vazgeçilmezdir. Hemen Google Ads kullanmaya başlayın ve işinizi bir üst seviyeye taşıyın.